Günaydın. Evet, dün burada dergisinden çıkarmıştık kalıbımızı, kumaşımızı serdik, yerleştirdik. Sadece şöyle bir düzeltme yapıyoruz kalıpta. Kalıpta hata olduğu için değil, benim giyim tarzıma çok uygun olmadığı için ya da giyecek kişinin tarzına çok uygun olmadığı için yakalar biraz bize oyuk geldi. Omuz biraz küçük geldiği için omuzlarda şöyle bir yeniden çizim yaptım. Normalde bakıyoruz cetvelle, bizim kalıbımızda 5 santim. Bu hata değil, tekrar söylüyorum. Ben sadece daha geniş bir omuz istediğim için bu omuzu burada 7,5 santime uzattım. Buradan da 1 santim çıkarak yeni bir yaka çizdim. Aynı işlemi arka omuzda yaptığım için ön omuzda da eşitleyerek yapmam gerekiyor. Yani buradaki ölçüyü şuradan uzattım 7,5 santime, buradan da 1 santim yukarıya çıktım ve yeni yakamı çizdim. Dikiş payları verilmiş bir kalıptır. Birazdan kesimini yapacağız. Merhaba hanımlar, herkese. Biliyorsunuz Truvakar kollu elbiseyi kestik biz burada dergisinden 42 beden. Onu da paylaşmıştım Reels olarak. Şurada bakın kolda şöyle bir kol üstünde pens var. Şu. Bu pensi iki şekilde kapatıyoruz. Bir, onu anlatacağım. İki, tersini yüzünü bazen çok karıştırıyorsunuz. Şurada bir işaret var, görüyor musunuz? 3 numarasının olduğu yerde. Ve o 3'ün aynısı şu ön parçamızda da var. Bu ne demek? Buradaki işaretle buradaki işaret birleşecek demek. Onu ben şuraya da geçirdim. Tekrar sizin görmeniz için koyuyorum. Şöyle. Bedende de ve kumaşta da bunu yerleştiriyoruz. Pensimizi çizdik önüne ve arkasına. Kumaşın tersi yüzüyle de ilgili paylaşım yapmıştık. Çok karıştırdığımızla ilgili bildirimler geldi, geri dönüşler geldi. Ben de karıştırıyorum. Herkes karıştırıyor. O yüzden ben kestikten sonra böyle parçalarda özellikle işte yüzüne Y harfi koyuyorum, tersine de T harfi koyuyorum. Size de öneririm. Kol işaretimi de koydum. Şu pensten bahsediyorum. Yani kol üstünde şurada bir pens var. Bu pensi bu şekilde İğnelemeyi anlatacağım size. Normalde kumaşın tersine doğru ne yapıyoruz? Pensi kapatırken buradan alıyoruz. Şöyle iğnemizi takıyoruz. Ve işareti etekte öyle yapmıştık, hatırlayacaksınız değil mi? Şöyle takıyoruz. Ve makinesini çekiyoruz normalde. Ama buna benzer yuvarlak dönüşlü kol üstünde biraz kol tahtasına da bunu sonra ütüleyeceğiz. Yuvarlak dönüşlü göğüs üstünde olan yerlerde ve bu tip klasik giyim, klasik elbiselerde ara teli dediğimiz bir tel kullanırız biz. Ara baskı, ara tel, işte gizli baskı da deniyor. Şöyle yerleştiriyorum. Nasıl? Şimdi onu anlatacağım. Normalde böyle kumaşın tersine böyle kıvırdık ya. Bu da yanlış değil. Ama yuvarlak dönüşlü olduğu için ben şu tekniği kullanıyorum. Kumaşın yüzünü çeviriyorum. Yüzünde bakın bir işaret var. Yüzündeki işareti yuvarlak şeklini bozmadan alıp şuradaki işarete iğnemi de şöyle takarak, yuvarlak olduğu için öyle takıyorum ki genelde böyle takmanızı öneriyorum. Şöyle elimle tekrar işareti kaymayacak şekilde ve bakın böyle yapmıyorum, böyle yapmıyorum. Şeklini hiç bozmadan şöyle parmağımla bastırıp bir iğne daha takıyorum. Sonra bunu sonuna kadar böyle şeklini göre iğneliyorum. İğneledikten sonra şurası şu şekli alması gerekiyor. Yuvarlak formu alması gerekiyor. İğneli olduğu için şu an tam anlaşılmıyor. Bunu nasıl bastıracağız? Şimdi bu kumaşın yüzü. Bunu arkadan şuradan makine çekmemiz gerekiyor ya. O makineyi çekebilmemiz için bu telde ara tel dediğimiz bir telimiz var. Genelde düğümlerimizi arkada bırakmaya gayret edin. İlk önce ilk şeyimi yapıyorum. Şuradan çıkarıyorum iğnemi. Elimde alıyorum. Şeklini hiç bozmadan bakın. Başta biraz karışık gelir. İçinden kumaşın sanki bir borunun içinden geçiriyormuş gibi geçiriyorum. Yani şöyle çırpma dikişi gibi batırmıyorum. Şöyle yapmıyorum. Anlaşıldı mı? Bunu alıyorum. Şuradan yapacağım şimdi yavaş yavaş yaparken daha iyi anlayacaksınız. Bir borunun içinden geçiriyormuş gibi alıyorum ki bu iğneleri çıkardığımda arkadan buna makine dikişi dikebileyim. Tekrar iğnemi çıkarıyorum. İşaretim burada. Alttan bir miktar yürütüyorum bunu. Yürüttüm. Gördüğünüz gibi şuradan gene bir borunun içinden, yani iki katın içinden geçiyorum. Bir tünelin içinden geçiyormuş gibi geçiriyorum ipimi.
Bakın buradan hiç değer belli olmuyor. Hatta bunu böyle üzerine dik giy çık gibi bir dikiş olması gerekiyor. Tersinden tekrar geçirdim. Tek kat alt parçada. Üstte iki katlı olan parçadan tekrar şöyle bir çok yavaş yapacağım bunu, iğneyi çıkarayım. Biz anlamadık, göremedik, net değildi derseniz tekrar çekeriz bunu ama gözüktüğünü düşünüyorum. Bu ne işe yarıyor? Şimdi onu da göstereceğim size. İşaretimi kaydırmıyorum. Tam o sabun işaretinin veya çizgi işaretinin üzerinden bol tel alıyorsanız bol telin üzerinden gitmeniz gerekiyor. Bunu ki hem o yuvarlak form kaybolmasın hem de kalıbın dışına çıkmayın. Kalıbımız aynı zamanda tekrar soracaklardır. Yazmak çok sıkıntı oluyor bazen. 2021 03 Hobi elbiseler sayısı burada dergisinin Truvakar kollu elbiseydi. Şu an biz kol üstündeki pensin ara teliyle yapmasını gösteriyorum size. Tekrar hafif ipi çektiriyorum. Şöyle elimle yerleştire yerleştire gidiyorum. Çok az kaldı ve sizden az sabır diliyorum. Videoyu çeken Neşe Hanım'dan da <laughs> sabır diliyorum. Sağ olsunlar, bana yardımcı oluyorlar. Aslında size de çok yardımcı oluyorlar kursiyerlerim. Hem birlikte öğreniyoruz hem birlikte öğretiyoruz gibi bir durum oluyor. Bakın hiç dikişim gözükmüyor. Tekrar elimle şöyle aldım. Şöyle getirdim. Şurayı dikmiyorum inşallah. Getiriyorum tekrar. Görüyorsunuz. Geldim ve yaptıkça iğneleri çıkarıyorum. İğneyi çıkarırsanız hem net görürsünüz hem kolay dikersiniz. Ve işareti de kaçırmamış olursunuz. Şimdi sağlamlaştırmamı yapmadan size ne yaptığımı göstereceğim arkadan. Tekrar ediyorum. Böyle batmıyorum. Bakın şöyle batıp yapmıyorum. Şu katın içinden geçerek yapıyorum. Yaptım. Diyelim ki burayı da sağlamlaştırdım. Şurayı takayım iğnemi. Görüntümüz şu. Tersinden baktığımızda da görüntümüz bu. Buradan hemen makineye verip şu yuvarlak formla diki vereceğiz demektir. Gördünüz mü? Şöyle net oluyordur inşallah. Makine şuradan şöyle takarak daha sonra bunu çevirip kol tahtamızın üzerinde veya göğüs yastığının üzerinde de olabilir. Kamburların üzerinde de olabilir. Şu formu hiç bozmadan kolumuzun üst pensini dikmiş olacağız. Bu kadar. Dikim aşamalarını paylaşmaya çalışacağım demiştim. Çok da yavaş gidiyor ama kol üstündeki o yuvarlak dikişi dün ara teliyle almayı anlatmıştım. Yuvarlağını hiç bozmadan şöyle elimle göstermeye çalışayım. Şöyle. Hatta şu şekilde göstermeye çalışayım. Kol tahtamızın üzerine koyduk. Şöyle.
Kapattık ve yuvarlağını bozmadan şunun üzerinde bu şekilde ütüledik. Şöyle göstereyim. Şimdi ise alıyorum, masama geçiyorum. Elbise yan penslerini çok soran oldu. Birkaç yöntemle yapabilirsiniz. Ben ama ara telle yapmayı tercih ediyorum. Gene kumaşın yüzünden kenarına yatırarak bunları iğneledim. Direkt makine, yani telledikten sonra telle çalışacağım. Özellikle yuvarlak formlarda tel kullanmayı seviyorum. Yalnız bunu direkt telledikten sonra dikmeyeceğim. Çünkü ilk kez kullanacağım bir kalıp olduğu için ve göğüs altı pense olduğu için bir kez prova yapmak istiyorum. Provada netleştirdikten sonra veya işte iğnenin telinin yeri değişmiyorsa makinesini çekip omuzlarını falan dikmeye ve birleştirmeye başlayacağım. Şu ön yan pensleri diktim. Önünü ve arkasını ütüledim. Şu şekilde payını incelttim. İkiye açarak ütüledikten sonra şurada şu aşamasını üçgen olarak yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yani bu önden görüntüsü. Ütülendikten sonra pensin normal görüntüsü de şu şekilde olacak. Göğüs pensi olduğu için yuvarlak form vererek tekrar, yani göğüse yakın kısmında, bele yakın kısmında düz form vererek ütüledim. Şu sarı karbon işaretleri zamanla ütülendikçe zaten çıkıyor. Bir saniye yeniden göster. Pens ucunu normalde biz makinayla sabitlemeyiz, yani sağlamlaştırmayız. Pens ucunu şöyle uzun bırakırız ve buraya 3 düğüm attıktan sonra keseriz klasik giyimde. Sağlamlaştıran da var. Yanlış değildir. Kendi tarzıdır ama ben kendim tarz olarak öyle çalışmıyorum. Şu an kesmememin ve uzun bırakmamamın nedeni ütüde şunda bunda bazen esneyebiliyor, göğüs pensinin yeri değişebiliyor, bir şey oluyor. Sökmem gerekirse diye tamamen bitmiş ütüsünü yapmadan önce son kez giydiğimde son bir düzeltme var mı yok mu kontrol edeceğim. Ve pensimi bu şekilde buraya sabitleyeceğim. Evet, şu şekilde pensleri ütüledim. Şöyle gösterebilirim. Dediğim gibi gene pens ucunu sabitlemedim. Yakayı kapatmıştık hatırlıyorsanız eğer. Şurada omzu biraz genişletmiştim. Şurada kol oyuntum var. Şimdi bakıyorum herhangi bir yerinde herhangi bir şey var mı yok mu diye kontrol ettikten sonra kollarımı açıkçası takmayı da düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Genişletmiştim ve yakayı biraz kapatmıştım hatırlayacaksınız. Gerçi manken 38 beden, ben 42 beden, çok şey olmuyor şu an, belli olmuyor ama şuradaki yakayı biraz daha şöyle kayık oymayı düşünüyorum açıkçası.
Aşamalarını yapıyorum arkadaşlar ama inanın video çekmeye vaktim olmuyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu hoca neden bunu günlerdir dikemiyor? Şundan dolayı da aslında yapamıyorum. Şöyle bir yandan ayrıntılarını çekeyim, bir yandan anlatayım. Kursumda aynı zamanda ortalama günde 15 öğrenci oluyor. İşte 2-3 grubum var ayrı ayrı. Asıl onların hani işlerine öğretmeye çalıştığım için elbise elimde ilerlemedi. Yani normalde kısa sürede dikilebilecek bir elbiseyken biraz uzun sürdü. Tahmin edersiniz ki çok yoğunuz. Şuradaki kol üst dikişini göstermek istiyorum. Yan dikişlerini yaptım. Yan dikişlerini göstermek istiyorum. Şimdi ne yapacağım? Onu söylüyorum. Şimdi ben bunu giydim bir provada kursiyerlerimle ve öğretmen arkadaşlarla beraber düşündük ki yakayı açmayı düşünüyordum. Ama bu yaka gayet şık ve zarif olduğunu düşündüğümüz için açmamaya karar verdik. Zaten şuradan bir yarım santimlik de açılma olacak. Buraya şekline göre pervaz çalışması yapmayı düşünüyorum. Şekline göre pervazını çıkaracağım. Kalıpta var. Burada dergisindeki kalıpta var şekline göre pervaz ama ben yakayı kapattığım için pervazın şekli değişmiş oldu. Şurada gene bir gizli fermuar vardı. Gizli fermuar çalışması yapılması gerekiyordu ama kumaşım esnek bir kumaş olduğu için ve rahatlıkla giyip çıkarabildiğim için ekstradan bir fermuar yapmadım. Oraya irik bilikle çalışılırdı. Durum budur. Yorumlarınızı aslında beklerim. Bütün videoları paylaşıp şey yapacağım. Şurada gördüğünüz gibi bir ütülerken şey yapmışım. Onu şimdi ütüyle toparlayacağım. Elbisemin en son kol ağızlarını ve etek ucunu kıvırdıktan sonra umarım bitmiş olacak ve umarım sizinle de paylaşmış olacağım. Videom eksik olmuş arkadaşlar. Şurayı açmaya karar vermiştik. Sonra arkadaşlarla karar verdik ki çok zarif ve güzel bir yaka oldu. Ben şimdi buna şekline göre, yakanın şekline göre pervaz çalışması yapacağım. Şu arkada fermuar dikmem gerekiyordu ama kumaşım müsaade ettiği için ve rahat giyip çıkarabildiğim için fermuarı iptal etmiştim. Kalıpta, yani modelin kendisinde arkada bir gizli fermuar var. Şekline göre pervazı elbise üzerinden çıkaracağım. Döndürüyorum şöyle. Nedeni ise kalıbı birebir çalışmadığım için, yani kalıbın üzerinde kapattığım için. Kalıbın üzerinde kapattığım parçadan da şekline göre pervaz çıkarabilirim. Eğer vakit bulabilirsem bu aşamaları da sizinle paylaşmayı çok istiyorum.
Evet, şekline göre pervaz çalışması. Bak ben buradan ayrılınca kaymış bu buradan. İki omuzu birbirine getirdim. İki çeşit pervaz çalışması şeyi yaptım. Şöyle anlatmaya çalışayım. Şunu düşünmeyin, şunu kalıpta <laughs> yapmışım. Arka yaka ve ön yakayı omuzdan birleştirdim. Omuzdan sonra şöyle ön ortasında yanlış olmuş. Evet, şöyle bir pervaz çalışması yapmaya çalıştım. Yakından göstermeye çalışacağım. Omuz dikişlerimi birleştirdim. Yakayı bu şekilde koydum. Kendi kalıbımın üzerinde. Elbisenin üzerinden de alabilirdim ama size göstermek için böyle yaptım. Diğeri daha pratik geliyor bana. İki çeşit yaptım. Biri normal her yeri 4 santimden olan şekline göre pervaz. Biri de arkada genelde yeleklerde falan da kullanırız. Şu şekilde gelen kavisli şekline göre pervaz kalıbını çizdim. 4 olur, 3 olur, 2 olur. Bir, yani normalde dikiş payı ve inceltme payı da içinde benim yaptığımın. Sanıyorum biraz pratik yapmışım ben bunu. Anlatmaya çalıştığımı anladığınızı umut ediyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Geleceğim mülaj kağıdımı, işte parşömen kağıdımı bunun üzerine koyup pervaz kalıbımı bunun üzerinden alacağım. Pervazımı şekline göre, yakanın şekline göre çizeceğim. Şurası ön ortası, burası arka ortası. Burası omuz dikişi. Omuzları yan yana getirdiğim ve pervaz kalıbımı hazırladım. İsterseniz bunu kullanabilirsiniz, İsterseniz buna kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmıştır. Ve isterseniz bu yani 4 santim sabit bir ölçü değildir. Ben kumaşıma ve elbiseme 4 santimi uygun gördüğüm için 4 santim yaptım. Şu şekilde bir göstereyim. Pervaz kalıbımı çıkardım. Arka ortasına kumaş katı yazmışım. Az önceki videoda yanlış yazmışım. Onu düzelttim. Kumaş katı ön ortasında olacak. Şurası omuzla birleştirdiğim nokta. Burası arka ortası. Yani şurasını kumaş katına getirip oradan dikiş payını birazcık yarım santimden vererek, yani dikme yerinde iç tarafta ve arka ortasında pervazımı keseceğim. Yani az önceki pervaz kalıplarında şunu söylemeye çalıştım. Ön ortasına gelecek yeri şuraya yerleştireceğim kumaştan kestikten sonra. Çünkü dersim bitmek üzere. Pazartesiye kalacak gibi duruyor bu iş. Yaşar oldu elimde. Omuz dikişi omuza gelecek şekilde. Şurası arka ortasına gelecek ve geriye kıvrılıp dikilecek şekilde pervaz kalıbımı ben çıkarmış oldum. Bakın burası arka ortası. Kağıt olduğu için tabii kağıtla kumaş birbirini tam tutmadığı için biraz farklılık olabilir. Şöyle düşünün pervazı. Bunu o artan parçalarını da ön ortasına şuraya getirip kesip Tele yapıştırmayı düşünmüyorum açıkçası. Tele de yapıştırabilirsiniz, yapıştırmayabilirsiniz. Kumaş özelliğine göre değişir. Şuradan yarım santimden makine çekip çıtlatıp geriye doğru çevirip 1 milimden kaydırıp elimle tutturmayı düşünüyorum Hristo teliyle. Makine çekmeyeceğim. Çünkü klasik giyimde ve benim giyim anlayışımda, yani dikiş anlayışımda özellikle bu tip çalışmalarda spor giyim olmadığı sürece hiçbir makine dikişinin kumaşın yüzünden gözükmemesi taraftarıyım. Spor elbise dikmiyorum. Spor dikişi olsun. Spor elbise dikseydim bunu spor dikişlerle de yapabilirdim. Aslında bir tane de tam bu modelden spor bir elbise dikip spor dikişleriyle ve hazır giyim teknikleriyle dikersem aradaki farkı anlamış olacaksınız. Evet, elimde yaşar olan elbisem en sonunda bitti. Size şöyle göstereyim. Tekrar şuradan dikerken dikim aşamalarını Instagram'a yükleyemeyeceğim herhalde. Çünkü 25 dakikalık bir video olacak. 25 dakikalık bir video olacağı için de ya 4-5 parçada ekleyeceğim ya da direkt YouTube kanalına ekleyeceğim. Elbisemiz budur. Son aşamalarına pervazı anlatmıştım. Pervazı elimde. Şöyle göstermeye çalışayım. Hristo teliyle birleştirdim. Hiçbir yerinden üstte dikiş yapmamaya gayret ettim. Bu elbise yaparken biraz da bu tekniği göstermek için etek ucunu da Hristo teliyle birleştirdim. Genelde klapalarda, eteklerde, kollarda bunu yaparız. Kolları da aynı şekilde Hristo teliyle birleştirdim. Dediğim gibi dikim aşamalarında en kısa zamanda bütün videolarımı birleştirerek, yani ara ara videolar çekmiştim. O videoları birleştirerek eklemeyi düşünüyorum. Teşekkür ederim. Son bir ekleme. Mankenin üzerine biraz bol durmasının nedeni de mankenimizin 38, hocanızın 42 bedenden elbiseyi dikmiş olması. Büyük beden mankenim yok şu an elimde, sınıfımda. O yüzden bunu da söyleyip artık videoyu bitiriyorum.